Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tavada soslu kanat tarifi yapacağız. İlk olarak kabıma bir kilogram kanat aldım. Ayrıyetten kaseme üç yemek kaşığı yoğurdumu koydum. Bu yoğurdumun içerisine malzemelerimi ben tabağa koydum. Size de söyleyeyim. bir yemek kaşığı salça, tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, kekik ve rendelenmiş sarımsağım var. Bunu yoğurtlu sosuma karıştırıyorum. Sosumuzu karıştıralım. Tüm malzemeler birbirine karıştıktan sonra tavuğumuza ilave edelim. Evet. Güzelce karıştı bütün malzemelerimiz. Şimdi kanadımızı üzerine dökelim. Tamam. Üzerine dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi bütün malzemelerimizi harmanlayabiliriz. Acılı olmasını isterseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. Ben katmadım. Kırmızı toz biber ilave ettim. Evet. Bu hazırladığımız karışımı üç dört saat buzdolabında bekletirseniz iyi olur. Ondan sonra tavaya dizip kızartın. Evet. Üzerine bir streç film kapatarak üç dört saat bekletebilirsiniz. Ben şimdi kızartma tavasını alacağım. Benim çok bekletmeye vaktim olmadığı için pişirme işlemine geçeceğim. Ocağımızın altını yakalım. Kısık ateşte. Tavamız ısınsın. Tavamız ısınırken de hazırladığımız karışımlarımızı tavamıza dizelim.
Son bir tane kaldı. Bunu da buraya koyalım. Evet, tamamdır. Bu şekilde kendi suyunu salıp çekene kadar yirmi dakika pişiriyoruz. Ben kapağını kapatıyorum. yirmi dakika sonra kontrol edelim. Tavuklarımı kontrol etmek istiyorum. Of, müthiş gözüküyor. Tavuğun suyunu salmış, sosunu salmış. Bakar mısınız? Biraz şöyle çatal yardımıyla aralarını açıyorum, oynatıyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor. Tadını ben de merak ediyorum. Evet. Bu şekilde pişirmeye devam edelim. Evet, tavuğumuz pişti arkadaşlar. Suyunu çekti. Şöyle bir çatal yardımıyla göstermiş olayım. Gerçekten enfes gözüküyor. Deneyenlere afiyet olsun.